Herkese merhabalar sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz öncelikle. <clears throat> Nasılsınız arkadaşlarım, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben iyiyim, teşekkür ediyorum. Tekrardan bomba gibi ve pozitif enerjilerimle karşınızda e, bulunmaktayım. Bugün kağıt falı bakacağım. Bir miktar kahve telvemi kağıdımızın üzerine dökerek ne var ne yok genel hepsine bakacağız arkadaşlar. Aşk, iş, sağlık, genel, üçüncü kişiler, sevgililer, ex partnerler, hepsine bakacağım teker teker. Sadece bana doğru odaklanmanızı istiyorum. Sadece ve sadece e, abone olup ve beğen butonuna da basmanız yeterli olacaktır. Şimdiden destekleriniz için çok çok teşekkür etmekteyim. Tütsü yaktım arkadaşlar. Alın güzel güzel koklayın. E, ıhlamur tütsümüz mis gibi kokuyor. E, tüm negatif enerjilerin sizin üzerinizden yok olması için yakıyorum bunları. Şifalandırmak maksadıyla alın ve kabul edin lütfen. Evet arkadaşlar, kolektife niyet aldım tekrardan. E, açılımlarım bireysel değildir. Sizler de dileklerinizi tutun bu arada. Evet, ben artık kahvemi dökeceğim. Neyse haliniz o çıksın falınızda diyorum ve artık kahvemi döküyorum sevgili YouTube ailem. Umarım ki güzel şeyler çıkar. Umarım bütün pozitiflikler sizlerden yana olur ve bu dünyada hiçbir zaman üzülmezsiniz, hiçbir zaman kırılmaz ya da darılmazsınız hiç kimseye. Güzel bir hayatınızın olmasını istiyorum. Bakalım falımızda neler çıkacak. Ben bütün olaylara teker teker değineceğim. İnşallah soru işaretlerinizi güzel bir şekilde aydınlatabilirim. Hani beni dinlediğinize değer umarım arkadaşlar. Evet. Şimdiden güzel güzel figürler çıkmaya başladı ama gözyaşı yaptığınızda net bir şekilde görebilmekteyim. Evet, çıkıyor yavaş yavaş bütün kafamıza taktığımız olaylar. Ben ilk önce sizlere dilek tutturup o şekilde başlayacağım tabii ki. Farklılık yaratmak istiyorum. Farklı farklı figürler çıktı şu ana kadar. Güzel figürlerin çıkacağından da eminim. İnşallah Allah gönlünüzün muradını verir. Evet. Bakın arkadaşlar, şu şekilde şu tarafı biraz şöyle açarsak eğer, biraz açarsam çok çok iyi olacak. Çünkü figürlerimiz net bir şekilde çıkacaktır.
Evet. Şimdi sizler dileklerinizde bulunun arkadaşlar ve ben bir parmak basacağım. Ondan sonra başlayacağız artık e, yorumlamamıza. Haydin bakalım, neyse haliniz o çıksın falınızda. Umarım güzel güzel pozitif enerjiler sizlerin olur. Evet, başlıyorum arkadaşlar artık tümünüzün ve bütününüzün hayrına olmasını da diliyorum. Sevgili dostlarım, öncelikle bir kişinin şahsına münhasır olarak tuttuğunuz ve ismin içerisinde T harfi, soy isminde de olabilir tabii ki, T harfi olduğunu görebilmekteyim. yedi gün içerisinde güzel bir haber alacaksınız ve bir toplu emanet ya da bir mal varlığıyla alakalı bir rahatlama görünüyor. Evet arkadaşlar, bir kişinin önünüzde eğilmesini istiyorsunuz. Gördüğünüz gibi ön, önünüzde eğilecek bu insan ve siz gerçekten rahata kavuşacaksınız. Yani e, evet, aslına bakarsanız biraz hırsınız var, biraz böyle öfkelenmişsiniz. Sevgi tabii ki de ayrı bir yerde duruyor ama e, daha çok kin, öfke ve hırsınızı, intikamınızı almak istiyorsunuz bir insan var. Ve bu insan esmer, uzun boylu olan bir kişidir. E, geri dönsün, benim ayaklarıma kapansın ama ben bu insanı kabul etmeyeceğim diyorsunuz kendi kendinize. E, bu insan ikili vadeler arasında. İkili vadeler arası nedir arkadaşlar? İki gün, iki hafta, iki ay ya da ayın ikisi. İkili vadeler, yani içerisinde iki geçen tüm takvimin yaprakları olabilir tabii ki. İkili vadeler arasında bir geri dönüş yapıyor e, ve ayaklarınıza kapanıyor. Tamamıyla siz sırtınızı dönmüşsünüz bu insana, istemiyorsunuz çünkü geçmiş dönemlere dayanarak sizlere güven vermiş, hayallerinizi kurdurmuş. Evet, tam evliliğe gidecekken bu yol e, geri dönüş yapmış. Yani bu insanla yola çıktığınıza bin pişman olmuşsunuz. Çünkü sizi yarı yolda bırakmış olduğunu görebilmekteyim. Ve bir daha da bu insana güvenmiyorsunuz. Sadece ve sadece geri dönüşünü istiyorsunuz ve geri dönüş yaptığında da e, olmayacağını net bir şekilde acıta acıta söyleyeceksiniz karşıdaki tarafa. Üzerinizde gözler çıkmış. Bakın üzerinizde gözler var arkadaşlar. Ve siz soru işareti yapıyorsunuz. Diyorsunuz ki maddi güç olarak, bereket olarak neden herkes gibi ben de maddi gücüm tam yerinde değil? Evet, tam maddi gücümü düzeltiyorum, bir şey çıkıyor ve ben gerçekten maddiyat olarak artık e, düşük bir maddiyata sahip olduğum için sıkıntı çekiyorum. Evet, sosyal hayatınızda, e, insanlar arası ilişkilerinizde e, maddiyatla alakalı bir bölümde tıkanıklık olduğu için bir tık geride duruyorsunuz. Ve bunu çok fazla e, irdelemeye başlamışsınız. Yani neden diyorsunuz? Neden ben e, aldığım paranın hayrını görmüyorum? Bir elim görüyor, diğer elim görmüyor ve bitiyor gidiyor diyorsunuz arkadaşlar. Yani e, nereye gittiği belli değil. Kara bir kuyu ve o kuyuya at atabildiğin kadar. Siz attıkça o çekiyor, siz attıkça o çekiyor. Bir bereketsizlik söz konusu olmuş ve burada da gözler gördüğünüz gibi en yakınızda olan kişilerin gözleri ve ismin içerisinde İ harfi olan bir insanın gözü demek istiyorum. Bakın tekrardan yedi. Arkadaşlar S çıkmış, yedi çıkmış. S harfinden yedili vadeler arasında, yani yedi gün demek istiyorum ben buna. yedi gün e, içerisinde çok güzel bir haber alacaksınız ama bu e, iş haberi sevgili dostlarım. Sevgili vesaire değil, iş haberi, duygusal bir bağlamda olan haber değildir. E, maddiyatla alakalı olan bir haber demek istiyorum. Tabii ki de siz nasıl alıp kabul etmek istiyorsanız alıp kabul edebilirsiniz. E, bu S harfinden alacağınız var ise, bir para alışverişi yapacaksanız e, ondan gelecek olan bir haber de olabilir. Çünkü siz e, üzerinizden kocaman bir yük gitmiş gibi olacaksınız ve siz çok rahatlayacaksınız sevgili dostlarım bu gelecek olan haberden sonra. Devam ettiğimde ise e, hala çoluk çocukla alakalı bir e, problem çözme peşindesiniz ve e, ne olduğunu, nasıl olduğunu ya da neden bu şekilde olduğunu anlamıyor e, ve çözmeye çalışıyorsunuz. Tek sıkıntı, tek sorunuz ve tek derdiniz şu aralar e, evlatla alakalı olduğunu görebilmekteyim. E, bu çocuğun geleceğini tam kestiremiyorsunuz. Nasıl bir çocuk olacak ya da psikolojik sorunları devam edecek mi ya da bana karşı olan bazı tutumları düzelecek mi? E, yani çocukla alakalı olarak çok fazla bir problem net bir şekilde görebilmekteyim. Hani her şeyden yüzünüz gülmüş, sanki çocuktan dolayı pek bir yüzünüz gülmemiş gibi görünüyor. E, bu çocuğun ben net bir şekilde söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Bu çocuğun net bir şekilde düzelmesi söz konusu olacak. Bu senenin sonuna kadar akıllanacağını net bir şekilde söyleyebilirim. E, düzelme noktasına girecek ve size karşı hatalar yaptığını ya da size karşı e, hayırlı bir evlat olmasın, olması gerektiğini düşünecek ve buna kanaat getirecek. O da sağlıklı bir karar verecek kendi kendine ve okuluna, kendisini ya da işine e, adapte edecek. Yani bu çocuğu hiç fazla kafanıza takmayın lütfen. E, düzelme noktasına gelecek, merak etmeyiniz. Gördünüz mü? Şurada bir anahtar var. Bakın şöyle yapayım. Şurada bir anahtar var arkadaşlar ve bu anahtar e, sizin geleceğinizin anahtarı. Yani sizin e, gelecekle alakalı yapacak olduğunuz bazı hamlelerinizin, gelecekle alakalı bazı yatırımlar yapmanızın, maddi gücünüzün tamamıyla düzelmesinin e, anahtarıdır demek istiyorum.
Yani bu anahtar sizin elinize gelecek. Artık böyle bir ipin ucunda duran bir anahtar gibi koptuğu an sizin elinizde, sizin avucunuzun tam ortasına gelecek olan bir anahtar ve hanenin içi bu anahtardan sonra tamamıyla açılacağını net bir şekilde söyleyebilirim. Arkadaşlar, bir iş ile alakalı şimdi iş konusunu merak eden dostlarım sizler için sesleniyorum. Ee, bir işte çalışıyor olabilirsiniz. O işten, o işi bırakamıyor olabilirsiniz ya da farklı bir işe geçmek istiyor ama e, istifa vermek zorunda olabilirsiniz. Hani istifayı verince bazı haklarınızı alamıyorsunuz ya. E, bunu yapmak istemiyor olabilirsiniz ama aldığınız paranız e, bir türlü sizi tatmin etmiyorsa ek bir iş görebilmekteyim. Ben burada ek bir iş yapacaksınız. Evet, e, yorucu bir iş olacak sizin için. Uykusuz günler, tempolu günler, yoğun günler başlayacak. Ama e, maddi gücünüzü bir müddet bu şekilde idare edeceksiniz. Tam tamına bütün her şeyi rayına koyduğunuz andan itibaren kendi işinize e, geri dönüşünüzü yapacaksınız zaten. Tabii ki kendi işinizde de çalışacaksınız. Bu işte de çalışmaya başlayacaksınız. Ek e, iş olarak söyleyebilirim. Temiz ve ferahlı olduğunu da görebilmekteyim burada. Yani sizin e, iş konularıyla alakalı düzelmeleriniz, yani finansal bağlamda olan sıkıntılarınızın giderilmesi söz konusu olacak. Arkadaşlar, bir insan <clears throat> özür dilerim dostlarım. Evet, bir insan e, aşk gibi girmiş hayatınıza, maddi gücünüzü almış ve gitmiş olarak görebiliyorum. <clears throat> Ve bu insan e, almış başını ve çekmiş gitmiş. Evet, bekliyorsunuz geri dönmesini ama onun kara kaşına kara gözüne değil tabii ki de. O insanın maddi gücünüzü geri getirmesini, aldıklarını geri vermesini bekliyorsunuz. Bu e, dediğimiz kişi biraz böyle adaletsiz bir insan. Adaletsizlik yaşadığınızı düşünmektesiniz. Ben bunu hak etmedim diyorsunuz. Evet, siz bunu hak etmemişsiniz. Adaletsizlik yaşamışsınız zaten. Ve bu insanın size karşı yaptığı adaletsizlik ona gerisin geriye geri dönecek ve bir ilahi adaleti yaşayacak. Kendisi de bir miktar para kaybedecek. Para kaybı var arkadaşlar. Yani sizin bu aldığınız, pardon, onun sizden aldığı bir miktar para gerçekten ona ağır ödettirilecek. Burada görebilmekteyim. Hani böyle derler ya bazen, dinsizin hakkından imansız gelirmiş diye. Aynen o şekilde çivi çiviyi sökecek arkadaşlar. İki e, kişi, paraya tamah eden iki kişi e, hodri meydan diyecekler ve gerçekten parayı kaybeden kişi sizin paranızı alan insan olacak. Sizi adaletsizliğe uğratan kişi olacak. Bundan yana emin olabilirsiniz.
Bir baskılanma yapılıyor sizlere. Ee, bir baskı var ve üzerinizdeki ev ile alakalı olan bir baskıyı ya da üzerinizdeki araba, yani sizin üzerinizde bulunan mal varlığı ile alakalı olarak bir baskılama yapılıyor. Bizim olsun, benim olsun, bizim üzerimize geçir, sen olmazsın, e, sende durunca sıkıntı olur. İşte biz, biz yaparız, benim, ben diyor. Birkaç kişi ben diyor sevgili dostlarım. E, bu bağlamda da istemiyorsunuz aslında bakarsanız, hani mal varlığınızı vermek ya da mal varlığınızla alakalı bir şeyler yapmak istemiyorsunuz. Ama zorluyorlar, baskılayıcı kişiler var arkadaşlar, merak etmeyin. E, bu baskılayıcı insanlar, bu baskılayıcı insanlar e, tamamıyla yanlış yaptıklarını bilecekler ve haneniz ya da eviniz sizden geri gitmeyecek demek istiyorum. Temiz ve ferahlı olarak söyleyebilirim. Son olarak e, yüzük bekleyen arkadaşlarım var. Bakın yüzük çıkmış şurada. Arkadaşlar bu yüzük haberini alacaksınız. Size karşı bir e, sürpriz yapılacak. Ben buna tekrardan dün de Mayıs demiştim. Mayıs diyorum ve sonsuzluk var, ebediyet var, e, sevinç, mutluluk, huzur net bir şekilde görünüyor zaten ve bir evlilik yapacaksınız. Şu anda hayatınızda görüştüğünüz kişiyle e, ismin içerisinde ya da soy isminde İ harfi, T harfi, R harfi, M harfi net bir şekilde var. Bir tanesi bile varsa alıp kabul edin lütfen. <clears throat> Evet arkadaşlarım, sevgili dostlarım, güzel bir açılım yaptığımı düşünmekteyim. Kağıt falını sevdiğiniz için bu şekilde bir kağıt falı çektim. Umarım ki e, aydınlatıcı olmuştur. Umarım açıklayıcı olmuştur. Anlatabilmişimdir inşallah. Beğenmişsinizdir. Soru işaretlerinizi e, aydınlatmak gerçekten benim çok hoşuma gidiyor. Ve sizin psikolojilerinizi bir gram da olsa düzeltiyorsam ne mutlu bana, e, ne mutlu baktığım fallara demek istiyorum. Zaten e, çok güzel dileklerim, dileklerim var sizlere karşı. Dilek ve istekleriniz inşallah yakın zamanda e, yerine gelir ve siz daima mutlu olursunuz. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bireysel açılımlara, yurt içi ve yurt dışı tüm arkadaşlarıma bakım yapmaktayım. WhatsApp ve Instagram üzerinden bakımlarınızı sağlıyorum. Ee, çıkıp çıkıp gelebilirsiniz tabii ki. Sorular için de gelebilirsiniz. Bu arada ritüel paylaştım. Ee, onu da izlerseniz çok mutlu olurum. Destek verirseniz çok sevinirim. kırk sekiz saat içerisinde garantili bir ritüel paylaştım. Ee, deneyenler eminim ki memnun kalacaktır. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum. Diğer açılımlarımda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun sevgili dostlarım.